Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Beyaz elbise giyip koku sürünmenin delili. Beyaz elbise giymenin delili şu hadisi şeriftir. İbn Abbas radıyallahu teala anhudan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beyaz elbise giyin çünkü beyaz elbise elbiselerin en hayırlısıdır. Ölülerinizi de beyaz ile kefenleyin. Bu hadisin kaynağı Tirmizi cilt 3 sayfa 320 bab 18 hadis 994. Koku sürmenin deliline gelince onun delili ise şudur. Ebu Hureyre radıyallahu teala anhudan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim cuma günü yıkanır, en güzel elbiselerini giyerse, eğer vücudu varsa vücudunda güzel koku sürünüp sonra eğer varsa vücuduna güzel koku sürüp sonra mescide gider ve hiç kimsenin üzerine atlayıp rahatsız etmeden yavaş yavaş yürür, sonra yapabildiği kadar ibadet edip imamı beklerse iki cuma arasındaki geçmiş günahları affolunur, bağışlanır. Bu hadisi Müsned-i Ahmed cilt 3 sayfa 81. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.